Evet arkadaşlar buyurun lütfen. Evet abi. Öncelikle hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Halk Eğitim Merkezimiz yüz elli bin nüfuslu Akçaabat'ımızın hemen her konuda halkımıza dokunan e, bir kurumudur. Yılda ortalama yirmi bini aşkın bir e, vatandaşımızın sirkülasyonunun olduğu ama hobi kurslarıyla, ama e, akademik anlamdaki kurslarıyla, ama mesleki anlamdaki kurslarıyla vakit geçirdiği güzel bir yerdir. Bazen vatandaşlarımızı burada ağırlıyoruz. Bazen onların ücralardaki sitelerini, köylerine, mahallelerine uzanıyoruz efendim. Ee, burada vatandaşlarımızın sadece boş zamanlarını değerlendirmek değil, aynı zamanda onların el emeklerinin katma değer ve ekonomiye faydasını ve bu konuda oluşan gizli bir istihdamı da önemlilikle arz etmek istiyorum. Çünkü vatandaşlarımızın üretilmiş olduğu fazlalık giysileri, çinileri, halılar ve diğerlerini satıp aile bütçelerine de katkılar sunuyorlar. Buna biz gizli istihdam diyoruz. Diğer taraftan Sayın Kaymakamım, yeni yeni kurslar açarak vatandaşlarımızın e, daha fazla e, konuları onlara arz ederek daha güzel şeyler yapmasın. Mesela bir çini kursumuz hakeza böyledir. Halı kursumuz veya hüsnat kursumuz, rölyef kurslarımız gibi bunları arz etmek istedim. Ayağınıza sağlık, saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakam, değerli müdürlerim ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Biz buradaki açılışlara alıştık. Buranın da güzelliklerine alıştık. Halk Eğitim Merkezimizde yapılan ürünlerin hepsi birbirinden değerli ve emek harcayan bütün hanımefendilere, bütün hanımefendilere Bütün hanımefendilere teşekkürlerimizi sunuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii ki el emeği, göz nuru, burada güzel eserler çıkıyor, güzel ürünler çıkıyor ortaya. Bunların değerlendirilmesi ve ailelerin e, ekonomilerine katkı sağlaması önemli. Bunun için de hem Halk Eğitim Müdürlüğümüzde, Kaymakamlığımızla ortaklaşa güzel projelere imza atıyoruz. Satış yerleriyle ilgili düzenlemeler yapmaya gayret gösteriyoruz. Ama en önemsediğimiz husussa burada e, bu değerli eserleri yapan hanımefendilerin bir şekilde ve bu üretmiş oldukları ürünleri değerlendirebilmeleri adına bizim ortaya koymuş olduğumuz e, alanları kullanabilmeleri. Bunun için de elimizden geleni belediye ve kaymakamlığımız ortaklaşa bugüne kadar yapmaya gayret gösterdik. Bundan sonra da bu konuda gayretlerimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Ama ilçemizin en önemli sorunlarından bir tanesi Halk Eğitim Merkezi. Halk Eğitim Merkezimizin yenilenmesi ve daha güzel bir binaya ihtiyacımız var. Bu konuda hem İl Müdürlüğümüzün hem de e, bakanlığımızın çalışmalarının olduğunu biliyorum. Bunun inşallah yakın zamanda hayat bulması için de hep beraber çalışmamız gerektiğini altını çizmek isterim. Bunun yapılması tabii ki fiziki ortam açısından önemli ama ayrıca da buradaki üreticilerin e, ürünlerini daha güzel ortamlarda üretmeleri, ayrıca da kursların çeşitliliğini arttırma açısından daha değerli. Bizim bu konuda da kursların açılabilmesi için de e, belediyemizin imkanlarını e, buradaki e, kursiyerlerimize bugüne kadar e, vermeye gayret gösterdik. Bu imkanlardan onların yararlanması için elimizden gelen gayreti gösterdik. Halk Eğitim Müdürümüze e, teşekkür ediyoruz. Bizimle e, bu teması hiçbir zaman esirgemedi ve e, eğitimcilerini hem bizim e, hemşerilerimizin ve kurslarımızın e, oradaki öğrencilerimizin yetiştirmesi, yetişmesine katkı sağladı. Ben hem ona, İl Milli Eğitim Müdürümüze, Sayın Kaymakamımıza ve emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum. Bunun gelişmesi adına da bundan sonra da hep beraber e, çalışacağımızı diyorum. Hepinize tekraren hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, çok değerli belediye başkanım, değerli meslektaşlarım, çok değerli kursiyerlerimiz, değerli usta öğreticilerimiz. Ben de Hayat Boyu Öğrenme Haftası dolayısıyla ve yıl sonu aynı zamanda kurslarımızın yıl boyunca üretmiş oldukları ürünlerin sergilendiği sergimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayat boyu öğrenme bizde dinimizin beşikten mezara kadar öğrenme olan emrinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde vücut bulmuş halidir. Çünkü biz hayat boyu yediden yetmiş yediye öğrenmeyi kendimize bir vazife bilmişiz. Dinimiz de bunu, bunu bize emrediyor. O yüzden özellikle çalışan hanımlar, çalışan beyler, ev hanımları veyahut da işi esnek olanlar, herkes meslek grubu ne olursa olsun hayat boyu öğrenme kapsamında üç binden fazla modülde aklınıza ne gelirse spordan, sanattan, kültürden, dil eğitiminden, teknolojiden, e, geleneksel el sanatlarından aklınıza, ufkunuza ne gelirse üç binden fazla modülde. Yeter ki biz şu anlamda, şu alanda bir şey öğrenmek istiyoruz deyin. Bunu devletimiz, Milli Eğitim Bakanlığı eliyle sizlerin istifadesine sunabiliyor. Bu imkanı halk eğitimler üzerinden sizlere kavuşturabiliyor. Dolayısıyla ben bugün burada bu sergimize yerelde destek veren belediye başkanımıza ama asıl ilçelerimizde bizim bu kurslarımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın yaptığı işlerin, projelerin, etkinliklerin, sanatsal, kültürel, sportif faaliyetlerin hamisi durumunda olan, koordinasyonunu temin eden Sayın Kaymakamımıza, bugün bu serginin açılmasına büyük emek veren kurum müdürümüze, ilçe müdürümüze ve tabii ki asıl kahramanlar kursiyerlerimize ve onları yetiştiren usta öğreticilerimize çok teşekkür ediyorum. Sergimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Değerli belediye başkanım, kıymetli il müdürüm, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Halk Eğitim Merkezimizin yıl sonu sergisinde hep birlikte bir aradayız. Biz e, yaklaşık on beş on altı yıldır memleketimizin çeşitli yerlerinde halk eğitim sergilerimizin açılışını yaptık. Halk eğitim sergi, halk eğitim merkezleri bizim için hem bir üretim merkezi, eğitim merkezi hem de sosyalleşme alanları olarak Buradaki hanımefendilere hizmet vermekte. Bugün de içeride sergiyi gezmeden şuna eminim ki çok kıymetli ürünler ürettiler. El emeği, göz nuru, geleneksel e, el işçiliklerimizi, geleneksel üretimlerimizi burada sergileyecekler. Tabii ben şunu samimiyetimle söylüyorum. Buraları anlamlı kılan kıymetli hanımefendilerin, kursiyerlerimizdir. Ben bir kez daha bugün hazırlanmasında emeği geçen e, tüm hanımefendilere teşekkür ediyorum. Bu serginin hazırlanmasında emeği geçen tüm idarecilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Biraz geri gelebilir miyim? Geri. O kadar yanaşmayın oraya.
Çok yanlış bir şey yapıyor.
Gel.
Biraz geri gelelim arkadaşlar.
Biraz daha, biraz daha.
Gördün mü? Hiç kursiyer yok orada, bir şey yok orada yani.
Biraz daha geri gelelim arkadaşlar.
Abi ben geldiğimde söyledim, kimse arkaya almadı. Böyle bir saçmalık mı var ya? Sadece bir protokol var. Altı götürüyor kursiyerleri onlar geliyor.
Ya halk eğitim işte bence nerede biliyor musun? Şu balonun altında, balonların altında bence.
Sayın Başkanım, öne gelelim biraz.
Arkadaşlar biraz daha geri gelelim. Biraz daha basın, basınımız biraz daha geri. Şu halk eğitim yazısını görelim en azından bak.
Kursiyerler size katılabilirsiniz. Buyurun şöyle.
Gel.
Onu diyorum da bunun doğrusu bu abi ya. Geldiğimde söyledim ben ya. Evet efendim, buradayız. Teşekkürler efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hanımefendi nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler.
Bunlar bak
Güzel.